Antalya Ormanları Macerası. Bir zamanlar Peter Pan ve arkadaşları Neverland'den sık sık uzak diyarlara maceralar yapmaya çıkarlardı. Bir gün Tinker Bell, Peter Pan'a Antalya ormanlarını ziyaret etmeyi önerdi. Antalya'nın büyüleyici ormanları, mistik hikayeleri ve endemik bitki örtüsüyle dolu bir yerdi. Peter Pan bu fikri çok sevdi ve hemen macera arkadaşlarını topladı. Wendy, John ve Michael. Hep birlikte Tinker Bell'in sihirli tozlarıyla Antalya'ya doğru yola çıktılar. 1. Ormana ilk adım. Peter Pan ve arkadaşları Antalya ormanlarına adım attıklarında onları yeşilin her tonuyla bezenmiş bir doğa karşıladı. Ağaçların yaprakları arasından süzülen güneş ışığı yerde küçük parıltılar oluşturuyordu. Ormanın derinliklerinde kuş sesleri ve cırcır böceklerinin müziği yankılanıyordu. Antalya ormanları, devasa çam ağaçları ve geniş yapraklı meşe ağaçlarıyla ünlüydü. Ayrıca bu ormanda endemik bitki türleri ve nadir hayvanlar bulunuyordu. 2. Eğitici keşif. Peter Pan ve arkadaşları Tinker Bell'in rehberliğinde ormanın içinde yürümeye başladılar. İlk durakları endemik bitki türlerinin bulunduğu bir alandı. Tinker Bell, burada yetişen ve sadece Antalya ormanlarına özgü olan bitkiler hakkında bilgiler verdi. "Bu bitki Anadolu çiğdemi," dedi Tinker Bell. "Bu ise ormanın gizli hazinesi olarak bilinen dağ lalesi." Wendy, John ve Michael, Tinker Bell'in anlattıklarını hayranlıkla dinlediler ve doğanın ne kadar zengin ve çeşitli olduğunu öğrendiler. Tinker Bell ayrıca bu bitkilerin nasıl toplanması ve korunması gerektiğini de anlattı. "Bitkileri toplarken dikkatli olmalıyız. Onların doğal yaşam alanlarına zarar vermemeliyiz," dedi. Wendy, Tinker Bell'in bu bilgilerini not almak için küçük bir defter çıkardı. "Bu bilgileri Neverland'deki arkadaşlarımıza da anlatmalıyız," diye ekledi. 3. Eğlenceli oyunlar. Keşif sırasında Peter Pan ve arkadaşları ormanın geniş bir alanında oyunlar oynamaya karar verdiler. Ağaçlar arasında saklambaç oynadılar, yere düşen yaprakları topladılar ve doğa ile bütünleştiler. Wendy bir ağacın gövdesine tırmandı ve "Bu ağaç Neverland'deki ağaç evimizden bile daha büyük" diye haykırdı. John ve Michael ormanda koşarak enerji dolu oyunlar oynarken Peter Pan da uçma yetenekleriyle onlara katıldı. Ormanın ortasında küçük bir dere akıyordu. Peter Pan suyun kenarına oturup arkadaşlarıyla birlikte ayaklarını suya soktu. "Bu su Neverland'deki denizden bile daha serinletici," dedi Michael. John ise dereden bir avuç su alıp yüzünü yıkadı ve "Doğanın tazeliği yüzüme yansıdı" diye gülümsedi.
4. Antalya ormanlarının sırları. Oyunlar bitip de biraz dinlenmeye çekildiklerinde ormanın derinliklerinden bir ses geldi. Peter Pan ve arkadaşları sesin kaynağını merak ederek ilerlediler. Karşılarına Antalya ormanlarının gizemli bir sakini olan Yaşlı Bilge Çınar çıktı. Yaşlı Bilge Çınar onlara ormanın sırlarını anlattı. Bu orman yüzlerce yıldır burada. İçinde sayısız hikaye ve efsane barındırır, dedi Bilge Çınar. Doğanın dengesini korumak için tüm canlıların birbiriyle uyum içinde yaşaması gerektiğini unutmayın. Bilge Çınar ormanın geçmişi hakkında da bilgiler verdi. Bu ormanda eskiden yaşayan insanlar doğayla iç içe yaşar ve onunla uyum içinde olurdu. Şimdi ise bu dengeyi korumak bizim görevimiz, dedi. Wendy, Bilge Çınar'ın anlattıklarını büyük bir dikkatle dinledi ve doğanın ne kadar önemli olduğunu bir kez daha anladı. 5. Öğretici dersler. Yaşlı Bilge Çınar, Peter Pan ve arkadaşlarına ormanda hayatta kalma dersleri de verdi. Ormanda kaybolduğunuzda büyük ağaçların gövdelerini takip edin. Genellikle en büyük ağaçlar su kaynaklarına yakın olur, diye öğüt verdi. Ayrıca doğanın nasıl korunması gerektiği konusunda da bilgiler verdi. Ormanın her köşesi bir canlıya ev sahipliği yapar. Bu yüzden doğayı koruyarak ona saygı göstermeliyiz. Bilge Çınar, ormanın tehlikeleri hakkında da uyarılarda bulundu. Ormanda bazı bitkiler ve hayvanlar zehirli olabilir. Bu yüzden dikkatli olmalısınız ve tanımadığınız bitkileri asla yememelisiniz, dedi. John ve Michael bu uyarıları dikkatle dinlediler ve doğada güvenli olmanın önemini öğrendiler. 6. Geri dönüş. Peter Pan ve arkadaşları Antalya ormanlarında geçirdikleri zaman boyunca eğlendiler, öğrendiler ve doğayla bütünleştiler. Artık Neverland'e dönme vakti gelmişti. Yaşlı Bilge Çınar'a veda ederken ormanın bilgeliğini unutmayacağız, dediler. Tinker Bell'in sihirli tozlarıyla Antalya ormanlarından ayrılıp unutulmaz anılarla dolu bir şekilde Neverland'e geri döndüler. Neverland'e döndüklerinde Peter Pan ve arkadaşları ormandaki maceralarını diğer çocuklara anlattılar. Wendy, defterine yazdığı notları paylaşarak Antalya ormanlarının güzelliklerini ve doğanın korunması gerektiğini anlattı. John ve Michael ormandaki oyunları ve keşifleri heyecanla anlattılar. 7. Sonsuza kadar hatırlanacak bir macera. Peter Pan ve arkadaşları Antalya ormanlarındaki maceralarını Neverland'deki diğer çocuklara anlattılar. Bu hikaye sadece eğlenceli bir macera değil, aynı zamanda doğanın önemini ve korunması gerektiğini öğreten bir ders oldu. Antalya ormanları, Peter Pan ve arkadaşlarının kalbinde her zaman özel bir yer edindi. Bu macera, doğanın güzelliklerini keşfetmenin ve korumanın ne kadar önemli olduğunu gösterdi. Peter Pan ve arkadaşları her zaman doğaya saygı göstererek bu dünyayı daha yaşanabilir bir yer haline getirmeyi öğrendiler.
Artık her yeni maceralarında Antalya ormanlarının bilgeliğini ve güzelliklerini hatırlayacaklardı.